Türkiye son yıllarda savunmada atağa kalktı. Yerli araç ve silahlar peş peşe görücüye çıkarken sahada da dengeler tümden değişti. Dışa bağımlılık azaldı, ihracat kapıları aralandı. Savunmadaki Türkler programının bu haftaki konuğu T yüz yirmi dokuz ATAK helikopteri. Kısa süre içerisinde askerin elindeki en güçlü silaha dönüşen helikopteri gelin birlikte inceleyelim. ATAK projesi Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacı üzerine iki bin dokuz yılında devreye alındı. Helikopterin üretimi için TUSAŞ kolları sıvarken ihtiyaç duyulan gövde ise İtalyan Agusta Westland isimli firmadan temin edildi. TUSAŞ tesislerinde motor, aktarma organları ve kuyruk pallerinin değiştirilmesine ilave olarak özgün silah ve yazılım sistemlerinin entegre edilmesiyle ortaya T yüz yirmi dokuz ATAK helikopteri çıktı. Yerli imkanlarla geliştirilen helikopter kullanım alanına göre iki tip olarak tasarlandı. Yakın hava desteği görevleri ve çok amaçlı görevler için ayrı ayrı çalışma yapıldı. T yüz yirmi dokuz A yetmiş altı adete kadar yetmiş milimetre güdümsüz roket ve yirmi milimetre topla donatılırken T yüz yirmi dokuz B ise aynı anda sekiz anti-tank füzesi, on iki cirit, iki Stinger ve beş yüz adet top mermisiyle görev yapabilme yeteneğine kavuşturuldu. Üretimlerin tamamlanmasıyla helikopterde ilk uçuş iki bin on bir yılında gerçekleştirildi. iki bin on dört yılında ise Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ilk teslimat yapıldı. Ağır silah yüküyle zorlayıcı sıcak hava, yüksek irtifa görevleri için optimize edilmiş olan T yüz yirmi dokuz ATAK helikopteri, gece ve gündüz koşullarında yüksek manevra ve performans kabiliyetine sahip bulunuyor. T yüz yirmi dokuzda iki pilotun da azami çevresel görüşe sahip olduğu tandem adı verilen kokpit dizaynda yer alıyor. Yüksek performansı, yüksek manevra kabiliyeti, asimetrik silah yükü, düşük görünürlük, ses ve radar silüeti, yüksek seviyede darbeye mukavemeti ve balistik tolerans gibi özelliklerse T yüz yirmi dokuz ATAK helikopterine çok yönlü üstün harekat kabiliyeti kazandırıyor. Öte yandan helikopterin baş tarafında bulunan görüntüleme sistemi yirmi kilometreye kadar mesafedeki hedefleri tespit edebiliyor. T yüz yirmi dokuz ayrıca kendisi için özel olarak geliştirilen avcı kaska entegre kumanda sistemine de sahip. Bu sistem sayesinde tespit edilen hedefler pilot bakış hattına otomatik olarak yönlendiriliyor.
Bu zamana kadar elli yedi adet T yüz yirmi dokuz ATAK helikopterinin Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslimi gerçekleştirilmiş durumda. Dünyada kendi sınıfındaki en etkin taarruz helikopteri olma unvanını da elinde bulunduran T yüz yirmi dokuzlar kısa süre içerisinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de en güçlü silahlarından biri haline geldi. Çeşitli zorluklarla dışarıdan alınan helikopterlerle sınırlı sayıda düzenlenen operasyonların sayısı da T yüz yirmi dokuz teslimleriyle artışa geçti. Operasyonlarda arazide terör örgütlerine nefes aldırmayan T yüz yirmi dokuzlar havadan yağdırdığı bombalarla sözde üs, sığınak ve depoları yerle bir ederken örgüt mensuplarına da ağır kayıplar verdi. Türkiye'nin havadaki gurur abidelerinden biri olacak ATAK helikopteri yurt dışında da büyük ilgi görüyor. Çok sayıda ülke T yüz yirmi dokuzları yakından takip ederken ihracat kapıları da bir bir aralanıyor. Her ne kadar motor merkezli bir gecikme olsa da tek seferde yapılan en yüksek ihracat anlaşması T yüz yirmi dokuzlara ait. Pakistan'la bir buçuk milyar dolar değerinde otuz adet ATAK helikopteri alımı için imzalar atıldı. Tabii bu gelişme Türkiye'yi taarruz helikopteri ihracatı yapan birkaç ülke arasına da soktu. Öte yandan Filipinler'den de ATAK için alım beyanı geldi. T yüz yirmi dokuz geçtiğimiz yıllarda NATO zirvesine de damga vurdu. Zirve kapsamında düzenlenen gösteri için havalanan iki T yüz yirmi dokuz ATAK helikopteri katılımcıları kendine hayran bırakırken Türkiye'nin de bu alanda attığı adımın ne kadar isabetli olduğunu bir kez daha gözler önüne sermiş oldu.